Sevk olunan bin yirmi dört futbolcunun hemen hemen hepsi e, makul sınırlar içerisinde ceza aldı. Yani üç ay ile on iki ay arasında talimatın maddelerinin sınırları içerisinde aldı. Bunlardan istisna olan Eren Elmalı'ydı. Hı hı. Eren Elmalı'nın durumunda da şöyle bir özellik vardı anladığım kadarıyla. Bir kere oyuncu çok az sayıda bahis eylemi içerisindeydi. Bu bir. İki, yine oyuncunun bahis eylemleri nispeten çok daha genç bir yaşında ve dört yıl on ay önce yapılmış olan, ondan sonra devam etmeyen, yani süreklilik arz etmeyen bir faaliyetti. Ve bunlar gözetilerek, bunlar Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'ndaki uzman hukukçularca gözetilerek alt sınırdan kendisine muhtemelen ceza verildi. üç ay ceza aldı ve bu üç aylık ceza hafifletici sebeplerin biraz evvel bahsettiğim uygulanmasıyla kırk beş güne indi. Eren Elmalı ile ilgili süreç böyle oldu ama Metehan Baltacı bir diğer Galatasaraylı futbolcuyla ilgili dokuz ay hak mahrumiyeti cezası verildi. Şimdi altı ayın üzerindeki hak mahrumiyeti cezaları sıkıntılıdır. Çünkü profesyonel futbolcuların transferleri talimatının yirmi yedinci maddesine göre altı aydan fazla ceza alan futbolcuların kulüplerinin oyuncuların sözleşmelerini haklı olarak feshetme imkanı doğar. Dolayısıyla şu an itibariyle Galatasaray'ın ve diğer bu oyunculara sahip olan kulüplerin, e, altı aydan fazla ceza almış oyuncularla alakalı fesih haklarının, e, sözleşmelerinde hüküm yoksa bile ellerinde olduğunu hukuken, e, değerlendirmek yerinde olur.